Sevgili gençler, öncelikle hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyiliğinizi arttırsın. Bugün size hangi konuyu anlatacağımı bir ilahiyle aslında sizlere belli edeyim. Ondan sonra da bugün iki tane hediyemizin olduğunu beyan edeyim. Biri benim kitabım, bir de bu Güzel Dinim adlı eseri bir iki kişiye böylece vermiş olacağız. Anlattığımız konulardan da olabilir veya konuyla alakalı bir soru da olabilir. Dikkatlice ve sessizce dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hem ebedsin, hem ezelsin, kusurun yok, mükemmelsin. Ne güzelsin, ne güzelsin, sevdiğim sensin Allah'ım. Ne güzelsin, ne güzelsin, sevdiğim sensin Allah'ım. Bu ne düzen, bu ne ahenk, canlı cansız, hep rengarenk. Kur'an ölçü, Resul mihenk, övdüğüm sensin Allah'ım. Kur'an ölçü, Resul mihenk, övdüğüm sensin Allah'ım. Ayet hadis hecelerden, gündüzlerden, gecelerden, rükulardan, secdelerden sorduğum sensin Allah'ım. Rükulardan, secdelerden sorduğum sensin Allah'ım. Ne varsa senin eserin, lütfeyle bize Kevser'in, bitsin gayrı bu hasretin, zikru zikrin Allah'ım. Bitsin gayrı bu hasretin, zikru zikrin Allah'ım. Ne olur kusuruma bakma, beni benlikte bırakma, hasret ateşine yakma. Mevlamız sensin Allah'ım, hasret Ateşine yakma, Mevlamızsın sen Allah'ım. Aydınlat evet nurunla, şereflendir huzurunla, kahretme kusurunla, sahibim sensin Allah'ım, kahretme kusurunla, sahibimsin sensin Allah'ım. Nefsim bendi dirilirim, ben affına güvenirim, affedince sevinirim, vasıfsız kulun Allah'ım, affedince sevinirim, vasıfsız kulun Allah'ım. Evet, mevzumuz anlaşıldı herhalde. Allah Azze ve Celle'yi anlamaya, onu bulmaya çalışacağız. Allah var mıdır diye ilk sorumu sorayım. Var mıdır? Nerededir? Her yerdedir. Yukarıdadır, aşağıdadır, her yerde. Peki, peki kaç tanedir?
Bir.
Peki Allah'ı gören var mı?
Yok.
Görmeden nasıl bir olduğunu söylüyorsunuz? Evet, söyle bakayım. Efendim? Neylerine bakarak? Vahiylerini kabul etmeden önce ben Allah'ı kabul etmem lazım. Evet, şimdi gençler yerimizde konuşmayalım. Söz vermeden hiç kimse konuşmasın. Şimdi bakınız. Allah'ın varlığını siz ezbere biliyorsunuz. Allah vardır. Bir tanedir. Efendim her yerdedir. Her şeye gücü yeter. Bunlar ezberi bir sözler. Asıl itibariyle bizim nasıl bilmemiz lazım Allah'ın varlığını? Anlayarak, bilerek, hissederek. Mesela şimdi size bir soru soruyorum. Siz beni görüyor musunuz?
Evet.
Benim suretimi, üzerimdeki elbisemin rengine varıncaya kadar her şeyine şahitsiniz değil mi?
Evet.
Beni gördüğünüzde yemin de edersiniz, beni de tarif edersiniz. Hem de dost doğru bir şekilde tarif edersiniz. Doğru mu?
Evet.
Ama Allah vardır diyorsunuz. Allah nasıl bir varlıktır desem bilemiyorsunuz. Allah'ın varlığını sadece ezbere olarak vardır diyorsunuz. Allah kimdir? Neden vardır? Neden birdir? Neden her yerdedir? Neden görmüyorum? Gibi soruların cevabını bugün sizlerle bulmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle şu gözlüğün bir ustası var mı?
Şu mikrofon sistemi, amfi sistemi, bak bizi şu anda canlı yayında, Instagram'da, Facebook'ta canlı olarak yayınlanıyoruz. Şu telefonda yapan birisi var mı? Var. Şu okulumuzu yapan birisi var mı? Var. Var değil mi? Şu tişörtün bile bir ustası var. Doğru mu? Evet. Peki bir gözlüğün, bir tişörtün bile ustası varsa, bir telefonun ustası varsa, bir masanın, bir defin, bir ses sisteminin bile ustası yapanı varsa, seni beni yapan birisinin olması gerekmez mi? Evet. Sen ve ben tesadüfen oluşmuş olabilir miyiz? Hayır. Tesadüfen oluşmak mümkün değil çünkü biz sonuçta düşünen, anlayan, önce hiçbir şey bilmeyen, sonra gitgide bilen, emekleyen, yürüyen, sonra genç oluyorsunuz. Mesela siz şu anda artık kendi ihtiyaçlarınızı giderebilecek duruma gelmişsiniz. Bir on sene sonra çalışıp para da kazanabilecek duruma geleceksiniz değil mi? Yani Allah Azze ve Celle'nin varlığını biz aslında bir insanın yaratılışından bile bulabiliriz. Bir insanın böyle mükemmel bir şekilde yaratılması mümkün değildir nitekim. Nitekim bir parmak ucumuz bile her birimizinki farklı. Doğru mu? Düşünebiliyor musunuz? Senin parmak izin farklı, benim parmak izim farklı. Senin parmak izin de farklı. Bu kadar farklılığı nasıl oluşturabilir? Kaç milyar insan var yeryüzünde şu anda? yedi sekiz milyar, altı milyar diyenler var. Hiç önemli değil. Kaç milyarsa on milyar diyelim. on milyar insanın da parmak izi farklı. Allah Allah. Olacak iş mi? Olabilir mi bu? Mantıklı bir şey mi? Peki göz retinamız yine farklı. Hatta şu anda bankalar göz retinasını kullanıyorlar. Yani gözle bir yeri açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Hatta şifreli e, kasaları da göz retinasıyla açabiliyorsunuz. Gözümüz bile ayrı ayrı. Böyle bir muhteşemlik olabilir mi? Gözümüz görüyor, kulağımız duyuyor. Bakınız çok ilginç. Dilimiz tat alıyor değil mi? Burnumuz koku alıyor. İkisi de et parçası değil mi?
Evet.
Peki niye burnumuz tad almıyor da dilimiz tad alıyor? Şu düzeni görüyor musunuz? Size ben çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Kalbinizi Allahü Teala Celle Celaluhu size verseydi, siz onun kan pompalama görevini size verseydi, siz pompalasaydınız. Diyor ki ne kadar pompalarsın? Yani size bir pompa verecek, böyle yapacaksınız. Ne kadar yapabilirsiniz bunu? Kimimiz bir dakika sonra bırakır değil mi? Hadi canımız olduğu için on dakika. Hadi bir saat. Bir gün yapabilir misiniz? Bir gün hiç kimse yapamaz. Uykusu gelir çünkü bir de. Doğru mu? Uyuyacağı için de uyurken inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kan pompalanmayınca vücuda ölürsün.
Bakınız muhteşemliği gördünüz mü? Şu muhteşemliğe bakınız. Allah bizi ne kadar mükemmel yaratmış. Böyle mükemmel yarattığı, yarattığından, şu yarattığından bile biz Allah'ın varlığını bulabiliyoruz. Şimdi size bir şey soracağım. Allah Azze ve Celle öyle bir nizam ve intizamda yaratmış ki vücudumuzu, her şey yerli yerinde. İnsanlar çeşit çeşit, renkleri farklı, ırkları farklı, şekilleri farklı, cinsiyetleri farklı. Bazen gözü çekik, bazen gözü ela, biri mavi, biri yeşil ve değişik değişik de insan türleri de yaratmış. Ama hepsinin ortak bir özelliği var, insan. Ama vücut yapısı hepsinin aynı. Kalbi işte burada. Ha, bazen sağ tarafta da yarattığı oluyor Allahü Teala. O da ibretlik olsun diye. Binaenaleyh şu vücudun onarımını bile yapma noktasında daha tam yüzde yüz başarı elde edememişiz. Yüzde yüz başarı yok. Niye? Çünkü daha kendi vücudumuzu bile yüzde yüz bilmiyoruz. Allahü Teala Celle Celaluhu olduğunu kendi insan vücudundan bile anlar. Başka nasıl anlar? Biraz evvel şiirde ne geçti? İlahi olarak okuduk ya, dedik ki aynen şöyle. Bu ne düzen, bu ne ahenk, canlı cansız hep rengarenk, Kur'an ölçü, Resul mihenk, övdüğüm sensin Allah'ım diye. Böyle bir kıta geçti hatırlarsanız. Öyle değil mi ama? Yazı ayrı bir lezzet değil mi? Kışı ayrı bir lezzet. Sonbaharı, ilkbaharı, efendim doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi, her tarafı ayrı ayrı özellikleri var. Envai çeşit meyveler, envai çeşit sebzeler. Efendim öyle ilginç bitkiler var ki ben Avrupa'ya da gidiyorum. Bizim burada görmediğimiz tropikal öyle meyveler var ki ilginç. Yani şaşırıyorum, Allah Allah. Diyorum ki ya herhalde bunu şeyler, insanlar bir iki meyveyi karıştırarak mı üretmişler? Yok diyorlar hocam. Bu da Allah'ın yarattığı bir meyve. Bilmem şurada, Afrika'nın şurasında, bilmem şuradaki tropikal bir meyvedir diyorlar. Ve ismini, şanını, tadını duymadığımız, anlamadığımız öyle çeşit çeşit meyveler var ki daha ben birçoğunun adını unuttum yani. Öğrenemedim, daha öğrenemediğim, tatmadıklarım da daha dolu. Ki onların birçoğunu sizler daha tatmamışsınızdır. Biz mesela hiç unutmuyorum, sizlerin yaşındayken ben yaz kursundan önce yatılı Kur'an kursuna gitmiştim, hafızlık. Yani o zamanlar biz muz denilen meyveyi bile çok fazla bulan birisi değildik ve bilmezdik. Muz zengin meyvesiydi ve muzu bulamazdık ve bulduğumuz zaman da çok hoşumuza giderdi. Sonra Hindistan cevizini duydum. Adana'dan gittim ben Hindistan cevizi getirdim. Meğer ki öyle bir meyve de varmış. Yani bizim bilmediğimiz daha nice nice meyveler, sebzeler var. Ve Rabbimiz hepsini de bizim için yaratmış. Buradan da Allah'ı bulabilir miyiz? Buluruz tabii. Bakınız, sabahleyin güneşi siz mi doğuruyorsunuz, doğurtturuyorsunuz?
Güneşin bir günlük ısısı için ve ışığı için dünyadaki bütün kömürler, bütün odunlar yakılsa ancak ısıtıyormuş ve ısıtıyormuş. E o zaman bu, bu enerji nereden geliyor? Bu kadar kömürü, bu kadar odunu kim nerede buluyor da yakıyor? Güneş bu kadar akıllı birisi ise nereden buluyor? Ona soralım. Güneş de yaratılmış bir şey değil mi? Ve Allah Azze ve Celle'yi oradan da bulabiliriz. Başka? Başka size şunu söyleyeyim. Allah Azze ve Celle dünyayı yirmi üç derece eğik. yirmi üç derece yirmi yedi dakika. Diyor ki yirmi üç derece yirmi sekiz dakika olsa dünyanın birçok yerinde yaşam olmuyor. İşte dünya dönüyor, dünya güneşin etrafında dönüyor. Birisinde mevsim oluyor, birisinde iklimler oluşuyor, birisinde bilmem ne oluyor. Her birinin bir anlamı var. Her birinin. Yer çekiminin bir anlamı var. Jüpiter var ya, Jüpiter. Daha geçen okudum bunu. Jüpiter olmasa bize, biz yaşamamız birazcık mümkün değilmiş. Meğer ki güneşin birçok zararlı ışınlarını ve uzaydaki birçok zararlı şeyleri o çekiyormuş. Enerji, kötü enerjilerin hepsini o alıyormuş. Yani yoksa biz perişan olurmuşuz. Jüpiter'i bilmiyor bile biz. Gitmedik değil mi? Görmedik. Jüpiter diye bir gezegen varmış. Onun için de Allah Azze ve Celle'yi bizi yarattığını ve dünyayı yarattığını, bu kainatı yarattığını oradan biliriz zaten. Peki neden Allah'ı göremiyoruz? Görsek iyi olmaz mı? İyi olur değil mi? Şimdi siz beni mesela görüyorsunuz, benden dinliyorsunuz, gayet güzel anlıyorsunuz. Ama Allah'ı da görsek iyi olmaz mıydı? İyi olurdu. Ama şeytan da Allah'ı gördü. Gördü mü? Onun isyan etmesine, onun ebediyen cehennemlik olmasına mani olmadı. Gördüğünüz gibi görmek işe yaramadı. Doğru mu? Artı şeytan senden benden daha bilgiliydi, alimdi. O kadar ilim sahibiydi ki cinlerin hocasıydı. Melekler katına çıkartılmıştı. Cin de o zaten. Ateşten yaratılan bir cindi. Yani görmek asıl itibariyle avantaj değildir. Bilmek avantaj değildir. Birçok şu anda profesör mahlası olan, önünde bu ünvanı olan o kadar Allah'a inanmayanlar var ki Allah'ı bulamamış. Yani ilim yapmış ama boşa yapmış. Allah'tan yaklaştıracak bir ilim değil, Allah'tan uzaklaştıran ilim yapmış. Şimdi Allah Azze ve Celle'yi görmek marifet değil ama bizim görmememiz, onun görünmemesi anlamına gelmez. Şimdi size soruyorum, siz benim aklımı görüyor musunuz?
Beynimin içini görüyor musunuz? Şu duvarın arkasını görüyor musunuz? Okulun içini görüyor musunuz? Nerede görüyorsunuz içini? Hayır, bak bu, bak buradan bir ötede şu anda Mustafa Hoca orada. Değil mi? Toplantı yapıyor. Şimdi orada siz Mustafa Hoca'yı görüyor musunuz? Ama orada olduğunu bildiğimiz için söyledik bunu, değil mi? Mesela diyelim ki bu tarafta yatılı kısmında kim ne yapıyor, ne var içeride, ne yapıyorlar biz biliyor muyuz? Hadi bunu da geçtik, burası yakın bir şekilde öğrendik diyelim. üç kilometre ötesi, beş kilometre ötedeki şeyleri biz bilebiliyor muyuz? Bilemiyoruz çünkü göremiyoruz. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Şu anda biz şu motoru bile tam kendi boyutunda göremiyoruz. Neden? Uzak. O aşağı yukarı, yanlış hatırlıyor olabilirim. Önemli değil metresi de. Diyelim ki elli metreye kadar normal boyutunda gösteriyor gözümüz. elli metreden sonra durmadan küçültüyor. Anladınız mı? Yani siz mesela beni şu anda gerçek boyutumda görüyorsunuz. bir yetmiş sekiz boyunda bir tane kişi burada size konuşuyor. Siz bunu hissedebiliyorsunuz. Ama ben uzaklaştıkça siz beni az daha küçük görmeye başlıyorsunuz. Yani gözün özelliği bu. Şimdi o zaman gözümüzün önüne bir perde gelince, bir duvar gelince görmüyoruz. üç kilometre öteyi zaten görmüyoruz. Onu bırak, yüz elli metreden sonrasını zaten göremiyoruz. Ancak dürbün gerekir veya cihaz gerekir. Gözümüzün yeteneği belli bir merhalede görebiliyor ve gördüğünü de ufaltıyor. O zaman Allah'ı görmüyoruz anlamı çıkar mı burada? Çıkmaz. Allah görüyor da gözümüz görmüyor. Görüyor da görmüyor. Şimdi size bir soru. Ay var mı ay bugün? Ay bugün yok herhalde, yağış olacak. Yıldız da yok. İşin şeyi aslında yıldızlar da olsaydı. Şimdi size soru. Yıldız mı büyük? Güneş mi büyük? Güneş. Aferin. Evet, çok güzel. Güneş büyük dedi. Ne büyük? Bazı yıldızlar daha büyük diyor arkadaşımız. Alkışlayın arkadaşınızı. Evet. İşte bakınız siz yanlış biliyorsunuz. Yani yani güneş güneş bize yakın olduğu için öyle büyük görünüyor. Şu anda yıldız yok havada. Keşke yıldız olsa. Bu ara sağı solu gösteriyor muyuz? Kameraman.
Evet hocam.
Evet, gençlerimiz de görünsün yani şöyle. Nasıl bizi dinlediğini bütün dünya alem görsün. Maşallah, barekallah. Bugün harikasınız. Sizi tebrik ediyorum. Alkışlayın kendinizi. Evet. Sevgili gençler, keşke bugün hani gökyüzünde yıldızlar olsaydı. Bugün gece saat birden itibaren yağış da bekleniyor. Benim de romatizmalarım azdı Sait Hocam. Büyük ihtimal yağacak yani. Ee, ama yağsın tabii. Hem hava hafifler. Şimdi yıldızlar uzakta olduğu için biz onu küçük görüyoruz.
Ama güneş bize daha yakın olduğu için onu az daha büyük görüyoruz. Mesela ay mı büyük, dünya mı büyük? Dünya büyük. Peki ay mı büyük, güneş mi büyük? Güneş büyük. Güneşten de büyük yıldızlar var. Daha bilmediğimiz galaksiler var. Var da var. Yani biz daha hazırki Allah'ın yaratmış olduğu galaksileri, uzayı daha keşfedememişiz. O kadar büyük bir uzay var. İşte bu anlamda size de görev düşüyor. Ne yapmanız gerekiyor? Gayret edeceksiniz, çalışacaksınız. Uzayda bizim de adımızı, şanlı bayrağımızı orada dalgalandıracak ve adımızı, şanımızı orada da göstereceksiniz. Demek ki şimdi Allah şu anda düşününüz ki gökyüzünden bize bakıyor, öyle düşünelim. Biz onu nasıl göreceğiz? Yani bizim gözümüz ne yapıyordu? Uzaktakini ne yapıyordu? Hah, yok göremiyor değil, küçültüyor önce. Yani küçültüyor, küçültüyor. Mesela bizim görmediğimiz yıldızlar var. Onları biz hiç göremiyoruz. Yani gece de olsa göremiyoruz. Aha bakın bugün hava kapalı, hiçbir yıldızı göremiyoruz. Doğru mu? Ya onun için de demek ki bizim gözümüz görmeye uygun değil. Nitekim cennette bir nimet var. O nedir? Kim söyleyecek? Evet. Söyle, ben biliyorum diye. Ha. Ne? Ne hurması kız? Cennette Allah'ı görme ödülü ne? Onun adı ne? Yok. Bak kızlardan bir tanesine vereyim hediye diyorum. Erkeklere döneceğim ha.
Hocam neydi tekrardan soruyu?
Allah'ı görme nimeti. Allah bize kendisini gösterecek cennette. Beyazlı. Alkışlayın arkadaşınızı. Evet. Cemalullah. Elden ele verin. Tebrik ederim seni. Evet. Sevgili gençler. Allah Azze ve Celle bize ödül olarak cennette neyi gösterecek? Kendi cemalini görebileceğiz. Biz bu gözümüz ne olacak? Bizim görmemize uygun olacak. Onun için. Gözlerimiz artık o gün uygun olacak. Rabbim o gün hepimizi beraberce böyle ebediyen cennette kalanlardan ve onu görenlerden eylesin. Şimdi size bir soru. Allah Azze ve Celle'nin gücünün nasıl olması gerekir? Yani gücü nasıl olmalı? Söyle. En güçlü olmalı. Mantıken bu değil mi? Eğer mesela Allah Hazreti İsa ile Musa ile güreş tutsa ve yenilse böyle bir ilah olur mu?
İşte Hristiyanların o tahrif olmuş, bozulmuş İncil'inde böyle yazıyor, Tevrat'ta böyle yazıyor. Musa diyor Allah'la güreş tuttu, Allah'ı yendi diyor. La öyle Allah olur mu? Allah yenilir mi bir kuluna? Asla ve kata. Allah ne olmalı o zaman? Ve huve alâ kulli şeyin kadir olmalı. Yani her şeye gücü yetmeli, yeten olmalıdır. Peki Allah bir tane mi olmalı yoksa çok olabilir mi? Niye bir tane olmalı? Evet, cevap veremedin. Kızlardan var mı? Allah neden bir tane olmalı? Kırmızılı.
Hocam Allah tektir çünkü.
Sen. Sen sen. Yüksek sesle. Kavga ederler diyorsun. Tebrik ederim seni. Evet. Arkadaşımız çok doğru söyledi. İki tane ilah olsa ne olur? Birisi yağmur yağdırmak ister. Biri kar. Biri fırtına, biri güneş. Değil mi? Biri bir kula azap etmek ister, öbürü öbür kula. Hayır, o kul benim adamım der, değil mi? Öbürü der yok benim adamım. Mesela dünyada şu anda dev ülke, süper ülke diye adlandırılan, batmasını Rabbim en garip o zamanda nasip eylesin. Amerika, Rusya gibi ülkeler, İngiltere gibi, İsrail gibi ülkeler ne diyorlar? Biz dünyanın jandarmasıyız diyorlar ve dünyayı kan ve gözyaşına buluyorlar. Genelde de Müslümanların kanı akıyor, Müslümanların gözyaşı akıyor. Allah bize de akıl, fikir, izan nasip eylesin. Hem kendi ümmetine sahip çıkmayı hem de bu zalimleri yeryüzünden silmeyi hepimize nasip eylesin.
Amin.
Ama duanız şöyle hafif oldu yani. Biz birazcık sizden daha çok amin bekliyor. Niye? Teşekkür ederiz. Niye biliyor musunuz? Sizler çünkü sabi insanlarsınız. Bize göre az günahkar, hatta hiç günahınız olmayanlar var. Binaenaleyh onun için de sizin duanız daha kabul olur. Ben bir daha edeyim, bir daha amin deyin, tamam mı? Ya Rabbi, yeryüzündeki bütün zalimleri Kahhar ismi celilinle kahreyle. Amin diyen dilleriniz ebed, müddet böyle daim olsun. Hepinizin kıblesi Kâbetullah, Beytullah olsun. Evet. Sevgili gençler, biliyor musunuz? Son olarak bunu da söyleyeyim ve sözümüzü bir ilahiyle bitirelim inşallah. O da nedir biliyor musunuz? Allah Azze ve Celle bir değil iki olsaydı o zaman anası babası olurdu. Doğru mu? O zaman ne olurdu? Onun da anası babası olurdu. Onun da anası babası olurdu. Allah! Elini sallasan ellisi, kolunu sallasan kollusu dolu Tanrı olurdu. Öyle bir durumda da bu işin içinden çıkılmaz. Evet. Mikrofon bile diyor ki yeter diyor.
Evet. Bu işin içinden çıkılabilir mi? Çıkılamaz. Onun için de hep beraber hepinizin ezbere bildiği bir sureyi okuyarak ilahimize geçelim. Ne diyor Rabbimiz Celle Celaluhu Peygamberimizin şahsında bize de kul diyor. Kul. Kul huvallahu ehad. Ne dediniz biliyor musunuz? Dediniz ki o Allah birdir, doğmamıştır, doğurulmamıştır. O hiçbir şeye muhtaç değildir, her şey ona muhtaçtır dediniz. Aslında bu gece anlattıklarımızın tamamını özetlediniz. Allah Azze ve Celle vardır, birdir, eşi ve benzeri yoktur. Ve huve alâ kulli şeyin kadirdir. Efendim o zaman şimdi ne zamanı? İlahi zamanı. Şimdi bunun da nakaratı var. Nakaratı önce la ilahe illallah. Allah yolu yektir yek. Allah yolu yek. Hayır hayır. Allah yolu yektir yek. Siz la ilahe illallah diyeceksiniz. Tamam mı? Sonra hu hu diye nakaratı var. O nakarata da sizleri bekliyorum. Hadi bakalım. Allah yolu yektir yek. La ilahe illallah. Allah yolu yektir yek. La ilahe illallah. O birdir tektir tek tek. La ilahe illallah. O birdir tektir tek tek. La ilahe illallah. Gelin gönül diliyle diyelim hep ya Allah. Gelin gönül diliyle diyelim hep ya Allah. Rahim de o Rahman da. La ilahe illallah. Rahim de o Rahman da. La ilahe illallah. Hep beraber. Hu hu Allah. Hu hu Allah. Hadi. Hu Allah. Hu hu Allah. Hu hu Allah. La ilahe illallah. Hu hu Allah. La ilahe illallah. Bir veren bir Allah. La ilahe illallah. Bir veren bir Allah. La ilahe illallah. Rabbimiz yüce Allah. La ilahe illallah. Rabbimiz yüce Allah. La ilahe illallah. Alemleri yaradan, can veren cümle kuran, kainatın sahibi, odur Her şeyin Halık'ı o. La ilahe illallah. Her şeyin Halık'ı o. La ilahe illallah. Allah. Hep beraber. Allah yolu nurludur. Allah yolu nurludur. Bu yoldan yürüdür. Bu yoldan yürüdür. Eğer ki cihanet eğer ki cihanet ona inan ve sığ, ona inan ve sığ. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Evet. Sevgili gençler, bu akşamlık da bu kadar. Haftaya inşallah yine devam edeceğiz. En güzel günleriniz cennet günleri. O günlere hazırlık için elinizden gelen gayreti göstermeye devam edin. Rabbim hepinizden razı olsun. Bugün çok güzel dinlediniz. Hepinizi tebrik ediyorum. Haftaya buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.